Herkese merhabalar, Tuncay Sevindik ben. Ee, Samsun'da, Atakum'da, Yeşildere Mahallesi'nde full deniz manzaralı, gerçekten çok güzel dekore edilmiş, yeni, çok kullanışlı, en üst katta e, bulunan bir dairemizin tanıtımını YouTube kanalımda sizlerle paylaşıyor olacağım. Size çok fazla bekletmeden hemen videomuza geçelim istiyorum. İyi seyirler ama öncesinde lütfen kanala abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorumlarınızla bize destek olmayı lütfen unutmayın. Çekimlerimizde görüşmek üzere. Evet, herkese tekrardan merhabalar. Dairemizin balkonundan, bu güzel deniz manzarasından dairemizin iç çekimlerinin tanıtımına başlamak istiyorum. iki artı bir doksan metrekare sizlere net kullanım alanı sunan dairemiz Alaçam Caddesi üzerinde Yeşildere Mahallesi'nde bulunuyor. Şu aşağıda hemen gördüğünüz alan Samsun Golf Kulübü'dür. Karayollarının e, yukarısında bulunmaktadır. Özellikle Samsun dışından ya da Samsunlu olup da uzun süredir memleketinden uzak kalmış takipçilerimiz için lokasyonu anlatmak istiyorum. Şehrin her yerine, özellikle sahile oldukça yakın bir lokasyonda bulunuyoruz. Özel okullara, devlet okullarına, sahile, restoranlara oldukça yakın bir lokasyondayız. Dairemizin e, güzel, önü kapanmayacak pozisyonda balkonundan e, ve yan odalarından güzel bir deniz manzarası mevcut. Ne demiştik? Alaçam Caddesi'ne cephe konumdayız. İki tane balkonumuz var. İkisi de cam balkonla kapatılmış durumda. Dairemiz iki artı bir salon mutfak birlikte olmak üzere, birleşik olmak üzere. Fakat eğer salonu mutfağı ayır, ayırmak isterseniz de e, buna da imkanımız var, ayırabilirsiniz. Birazdan detaylarını size aktarıyor olacağım. Bir masanızı ya da oturma grubunuzu sığdırabileceğiniz büyüklükte bir balkonumuz var burada. Deniz manzaralı çok şık bir balkonumuz var. Ve salonumuza geçtik. Salon mutfak beraber demiştik bu dairemizde. Çok özenerek, özenilerek ve gerçekten kaliteli e, inşa edilmiş bir proje burası. Şöyle mutfak detaylarımızdan başlamak istiyorum. E, mat beyaz lake mutfak dolaplarımız var. Burası dört beş yaşında bir daire. Kat mülkiyetli. Yani iskanı alınmış durumda. Eğer bu daireyi kredi alarak, kredi çekerek almak isterseniz Emsal değer artış vergisinden muaf olduğu için bankanızın size verdiği kredi oranında ya da kredi miktarında sınırsız kredi kullanabilirsiniz. Ekspertiz değerinde kredi kullanabilirsiniz. Burada çamaşır makinesi için ayrılmış olan küçük bir e, balkonumuz var. Aynı zamanda kombi de burada. Demir döküm marka bir kombimiz var. Hem çamaşır odası gibi hem de ufak bir kiler alanı gibi kullanabilirsiniz bu alanı. İki tane üçlü, iki tane de berjeri çok rahatlıkla sığdırabileceğiniz, televizyon ünitenizle birlikte sığdırabileceğiniz bir oturma grubu alanınız burada mevcut. Çok güzel dekore edilmiş bir e, çıtalama üniteleriyle de e, süslenmiş bir televizyon ünitesi alanımız burada mevcut. Eğer ki salonu mutfakla ayırmak isterseniz de separatörlerle ya da çeşitli yapı malzemeleriyle e, burayı ayırabilecek bir alanınız mevcut. Ama ben salon mutfak birleşik bu evin tasarımına bayıldım. Gerçekten de güzel dekore edilmiş. Siz de bana hak verirsiniz diye düşünüyorum. Burayı bozmamakta fayda var ama tabii ki kendi zevkinize göre de salonu mutfağı birbirinden ayırabilmeniz mümkün. doksan metrekare net kullanım alanı sunuyor bu daire sizlere. İki tane odamız var. Bir tanesi yatak odası olmak üzere ebeveyn banyomuz yok. Ve aynı zamanda da dairemiz yerden ısıtma bir daire. Bu da güzel bir avantaj. dört beş yıl öncesinde inşa edilmiş bir daire olmasına rağmen e, yerden ısıtma olarak tercih etmişler ısıtma sistemini. Bu güzel bir özellik ve gerçekten de kullanılabilecek en kaliteli, en üst segment yapı malzemelerini kullanmış buranın müteahhiti. Bunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebilmem mümkün. Yine dairenin bir diğer özelliği de tavan yüksekliğinin normal standart tavan yüksekliğinden bir tık daha fazla olması. Balkonumuzu anlattık, salonumuzu, mutfağımızı, mutfak balkonumuzu anlattık. Yavaş yavaş odalarımıza geçelim. Mutfakta kullanılan mobilyalar gibi yine mat beyaz lake kapılarımız var. Dairenin tümünde. Yine süslemeler, işlemeler, ahşap işçiliği gayet güzel. Ana giriş alanımız. Şöyle vestiyerimizi de sizlere göstermek istiyorum. İki kapaklı bu ev için gayet yeterli olabilecek ölçülerde de bir vestiyerimiz var.
Ve banyo tuvaletimizi göstermek istiyorum. Yine birbiriyle uyumlu, iyi marka ürünler kullanılmış. Banyo tuvaletimizin alanı yaklaşık sekiz dokuz metrekare civarında, e, yeterli alanı sağlıyor. Yani hiçbir şey birbiriyle iç içe geçmemiş. E, fayanslar ve kullanılan diğer yapı elemanları birbiriyle kozmetik olarak da gayet uyumlu. Odamıza geçiyoruz. Bu odamız da deniz manzaralı bir oda. Buraya L şeklinde ev sahibimiz bir oturma grubu kullanmayı tercih etmiş. Bu odadan da deniz manzarasına hakimiz. Komşu binamızın çatısının üzerinden önü açık, ferah, çok şık bir daire. Yeni evli bir çiftin hiç sorgulamadan direkt oturabileceği ya da e, bir çocuklu bir çift dahi e, burada rahatlıkla oturabilir, bu daireye sığabilir. Yatak odamız çok geniş. Burada bir tane dört kapaklı, bir tane altı kapaklı gardırobumuz var. Ee, ve ikisi de yatak odasına çok rahat bir şekilde sığmış durumda. Şöyle sizlere göstermek istiyorum yatak odamızı da. Özet geçmek gerekirse dairemiz doksan metrekare Samsun'da, Atakum'da Büyük Kolpınar Mahallesi'nin tam sınırında Yeşildere Mahallesi'nde deniz manzaralı Alaçam Caddesi'nin üzerindeyiz. Yerden ısıtmalı dört beş yaşında dördüncü katta, dört katlı yapının dördüncü katında bulunuyor. Kredi limitimiz yok. Emsal değer artış vergisinden hiçbir şekilde etkilenmiyoruz. İyi malzemelerle, iyi yapı elemanlarıyla ve iyi işçilikle inşa edilmiş gerçekten güzel bir daire. Bu dairemizin güncel ilan fiyatı iki milyon yüz bin lira olarak on iki Ocak itibariyle bu daireyi ilana çıkıyor olacağız. Aşağıda açıklama bölümünde e, dairenin sizlere ilan linkini, sahibinden nokta com ilan linkini de gönderiyor olacağım. Bu dairenin yer gösterimi, detaylı bilgi ve tüm diğer ilgili e, bilgiler için aşağıda çıkan telefon numaralarından bana dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla almanız için sizlere tavsiye edebileceğim gerek lokasyonu, gerek manzarası, gerek içinde kullanılan yapı elemanları, işçiliği ile e, sizlere gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğim bir daire burası. Yine doğru fiyatlı, Çok güzel bir portföyü YouTube kanalım vasıtasıyla sizlere ulaştırıyorum. Bu kanal vesilesiyle çok fazla izleyicimiz, çok fazla takipçimiz ev sahibi oldu. Umarım bu dairede sizlere YouTube kanalım vesilesiyle nasip olur diyorum. Yavaş yavaş artık kapanışımıza geçiyoruz. Kapanışa geçmeden önce kanala abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi, yorumlar bölümünde bizleri desteklemenizi sizlerden rica ediyoruz. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Evet, buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Tuncay Sevindik ben. Biliyorsunuz ki hem portföyümde, kendi portföyümde hem de kıymetli meslektaş arkadaşlarımın portföyünde bulunan doğru fiyatlı daireleri, Samsun Atakum'daki daireleri YouTube kanalım vesilesiyle e, sizlere ulaştırıyorum. Bu dairenin yer gösterimi ve detaylı bilgisi için e, dilediğiniz zaman aşağıda çıkan telefon numaralarımdan bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.